Sabahın dördüydü. Orta yaşlı bir şoför direksiyonun metal soğukluğunu parmak uçlarında hissederek kontağı çevirdi. Şehir ölümcül bir sessizliğe gömülmüştü ve otoyolu yutan yoğun sis, otobüsün içine sızan geniz yakıcı bir rutubet kokusuyla birleşiyordu. İlk durakta dikiz aynasına göz attı. Arka taraf boş olmalıydı ama sağ taraftaki dördüncü koltukta geceden daha karanlık, şekilsiz bir gölge oturuyordu. Ne kadın ne erkekti. Sadece yoğunlaşmış bir karanlıktı. "Günaydın" diye fısıldadı şoför. Sesi metalik boşlukta yutuldu. Cevap gelmedi. Sadece ensesinde aniden beliren buz gibi bir nefes hissetti. İlerleyen duraklarda binen yorgun yolcular, o koltuğun yanından sanki orası görünmez, lanetli bir duvarla çevriliymiş gibi geçip gidiyorlardı. Kimse o karanlık noktaya bakmıyor, yanlışlıkla yaklaşanlarsa sebepsiz bir mide bulantısıyla geri çekiliyordu. Öğlen güneşi vurduğunda koltuk çıplak gözle boş görünse de şoför o ağır, delici bakışın hala üzerinde olduğunu biliyordu. Mesai bitiminde depoda titreyen elleriyle güvenlik kamerası kayıtlarını açtı. Ekrandaki cızırtılı siyah beyaz görüntü kanını dondurdu. O şey gitmemişti. Aksine her saniyede daha da belirginleşerek et ve kemiğe bürünmüştü. Videonun son dondurulmuş karesinde varlık artık tamamlanmıştı. Soluk yüzü doğrudan kameraya, yani şoförün dehşet içindeki gözlerinin içine bakıyordu. Göz bebekleri yoktu. Sadece ruhu emen iki derin sonsuz siyah kuyu vardı. Şoför o an dehşetle anladı. O şey artık otobüsten inmemiş, zihninin içine yerleşmişti.